Kanaldan merhaba arkadaşlar. Bugün zebra ciklet yavrularına bakacağım. Hemen geçelim. Arkadaşlar e, bir iki tane demem gereken önemli şeyler var. Bunu çoğu YouTube'da bayağı girdim, araştırdım. Hiç kimse söylemiyor yapılmaması gerekenleri. Önemli bilgi falan diyorlar ama hiç öyle bir bilgiye rastlamadım. Şurada yavrularım var. İyi net alabilirsem görebilirsiniz. Bayağı kıpır kıpırlar. Belli olmuyor. Ee, arkadaşlar yapılan hata, ben kendim de yaptım, bu yüzden bu haldeyim. Yoksa annelere bakacaktı. Ee, suyu şu kadar boşaltacağım yerde şu kadar boşalttım. Buraya kadar boşalttım. Ani su değişiminden bir anda ne olduysa artık ben de bilmiyorum ne olduğunu. Dişi ve erkek, yani şu çift yumurtalarını yemeye başladılar bir anda. Ben de hemen şunun içine aldım. Bunun içindeki o süsün içindeydiler. Süsün içinde yumurtadan çıktıkları zaman yavaşça töktürdüm hepsini. Bir, hiç ölüm olmadı. Bir iki tane şey döllenmemiş. Bir de yumurta olmayanlar oldu. Döllenmemiş, çiftleşmemiş. Ee, onları ben buraya aldım. Gayet iyiler. Ee, balıklarım da gayet iyi. Bugünlük bu kadar. Ee, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.